Herkese merhaba. Bugün 5 Şubat 2022 Cumartesi. Bu otomobile Alchemy Duck Tail Wet Coat isimli ürünü 9 Ocak 2022 günü uygulamıştım. Yani Duster'la aynı gün uygulamayı yaptım. İlk olarak bu otomobile uygulamayı yapmıştım. Sonrasında da Duster'a yaptım. Uygulama öncesinde bu otomobilin üzerinde hiçbir koruyucu ürün yoktu. Tertemiz bir yüzey vardı. Hiç hidrofobi, hidrofili yoktu. Bu otomobil sürekli dışarıda ikamet eden bir otomobil. Hiç kapalı otopark yüzü görmüyor. Dolayısıyla nemden, tozdan, çamurdan, kirden ve kardan, hatta yağmurdan ve hatta tuzdan epey nasibini aldı. Ve maalesef üzerinde trafik filminin oluştuğunu gözlemledim. Duster'da trafik filmi oluşmamıştı. Muhtemelen Wet Coat öncesindeki Turtle Wax Dry and Shine Hybrid Rinse Wax'ın kalıntılarının bunu engellemiş olacağını düşünüyorum. Zira az önce dediğim gibi bu BMW'nin üzerinde hiçbir koruma ürünü yoktu. Dolayısıyla Alchemy Duck Tail Wet Coat ürününü tek başına uyguladığınızda yüzeyde trafik filmi oluşuyormuş. Bunu gözlemlemiş oldum, bunu öğrenmiş oldum. Bunu da nereden anladın derseniz şöyle göstereyim. Biraz gölge var ve ters ışık var. Ama şöyle göstermeye çalışayım. Şöyle elimi böyle yaptığımda görüyorsunuz, bu çamur değil, trafik filmi. Umarım net gözükmüştür. Beyaz zemin üzerine netleme yapmak bazen zorlaşıyor. Ben gözle görebiliyorum her şeyi ama kamera bunu zor algılıyor. Şimdi bir basınçlı su tutayım ön yıkama şampuanı öncesinde ki en azından size bunun gerçekten trafik filmi olduğunu ispatlamış olayım. Gördüğünüz üzere yüzeyde herhangi bir hidrofili veya hidrofobi bulunmuyor. Su çok ağır bir şekilde yüzeyden inmeye çalışıyor. Az önce işaret koyduğum yeri size göstermek istiyorum.
Şöyle. İki tane yapmışım hatta. Video öncesinde bir tane yapmışım denemek için. O arkadaşlar burada gözüküyorlar. Olduğu gibi. Direkt olarak oraya basınçlı suyu tuttum ama ona rağmen hiçbir şey çıkmadı gördüğünüz üzere. Bu trafik filmi işte. Halen trafik filminin ne olduğunu bilmeyenler için de en azından güzel bir örnek teşkil etmiş olacağını düşünüyorum bunun. Çünkü bazen anlatmakta zorluk çekebiliyorum bunu. Trafik filmi nedir diye soranlar oluyor. Trafik filmi işte bu. Çıkmayan kir tabakası, kir filmi de diyebiliriz. Şimdi videoyu burada sonlandırıyorum. Çünkü bir ön yıkama yapacağım ve arka planda da bana yakınlarda olan bir köpek var. Kedi gördüğünde havlamaya başlıyor. Ondan da sakınıyorum, korkuyorum. Havlayıp videoyu baltalamasından korkuyorum. Yoksa köpekten korktuğum yok. Zaten bağlı orada. Kızınca direkt kulübesine kaçıyor ama susmuyor maalesef. Şimdi hazır o krize girmemişken videoyu burada sonlandırayım ki en azından temiz bir videom olmuş olsun. Evet, otomobili bir güzel ön yıkamasını yaptım. Evet, otomobilin ön yıkamasını bir güzel yaptım ve ardından pH değeri uygun, cilasız bir şampuanla yıkamasını da yaptım. Gördüğünüz üzere yüzeyde herhangi bir hidrofobi veya hidrofili yok. Gayet güzel su kaputun üzerinde olduğu gibi duruyor. Hatta bunu bir de basınçlı su tutarak da size göstereyim. Önce şöyle bir su tutayım. Bu zaten az çok fikir verecektir ama yine de basınçlı suda tutayım. Evet, gördüğünüz gibi herhangi bir hidrofobi, hidrofili hiçbir şey yok. Videonun başında da dediğim gibi bu otomobil sürekli dışarıda ikamet eden bir otomobil. Gün batımından gün doğumuna kadar nemle mücadele ediyor. Ayrıca üzerine kar yağdı, yağmur yağdı, çamurla mücadele etti, bir de üstüne trafik filmi. Ne ararsanız var.
O nedenle de Alchemy Duck Tail Wet Coat adlı ürünün etkisi kısa sürdü maalesef. Uygulamayı 9 Ocak 2022 tarihinde yapmıştım. Bugün 5 Şubat 2022. Ömrü bu kadar sürdü. Belki bir hafta öncesinde de ömrü bitmiş olabilir. Neticede vaat edilen süreyi maalesef yakalayamadım. 4 aya kadar etkisini sürdürür diye belirtmişlerdi. Şişenin üstüne yazmışlardı hatta bu bilgiyi. Ama ve lakin 4 aya kadar maalesef sürmedi. Ha, öyle baktığınızda 4 aya kadar denilebilir mi? Kelime oyunu ile dersiniz tabii, niye diyemezsiniz ki? Neticede görevini az da olsa yaptı mı? Yaptı. Evet, benden ve bu üründen şimdilik bu kadar. Başka bir otomobil bulursam onun da üzerine kalan miktarı uygularım. Zira 500 mililitrelik şişe ile toplamda 3 uygulama yaptım. Bu otomobilin üzerine yeniden Alchemy Duck Tail Wet Coat uygulamayacağım. Başka bir ürün uygulayacağım. Muhtemelen şişenin dibinde kalmış olan Sonax BSD'yi sürerim birazdan. Ki çok fazla otomobille haşır neşir olamıyorum. En azından Alchemy'den daha fazla süre etkisini sürdürsün yüzeyde. Koruma yapsın. O niyetle Sonax BSD'yi uygulamayı düşünüyorum. Ki onu da bitireyim. Sonrasında başka ürünleri uygularım. Size videolarını gösteririm. Hayret, bahsettiğim köpek halen havlamadı. Herhalde kediyle karşılaşmadı. Az önce kedi gördü. Uzun süre havladı ama herhalde kediler de bıktı bundan. Neyse, illaki bir tane videoda denk getireceğim bu hayvanı size. Havlamasına denk getireceğim. İlla denk geleceğiz yani. Kaçışım yok maalesef. O köpek orada durduğu sürece illa bir tane videoya denk geleceğiz. Evet, çok da uzatmayayım lafı. Sizi de bunaltmayayım. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıkla kalın. Salgından kendinizi koruyun. Zira önceki videolarda dediğim gibi bu salgın işi bayağı uzamaya başladı. Hepimizin canı sıkıldı. Benim de canım sıkıldı artık. Hadi görüşürüz.